Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir video atmıyorum. Bir ay oldu galiba. Her neyse, artık yaz tatiline başladığına göre her gün olmasa da haftada 2-3 video atmaya çalışacağım. Şimdi bugün 3 bölümden ve 3 farklı oyundan oluşacak bir korku, bir yerden kaçmak üzerine kurulmuş oyunlar maratonu yapıyoruz. Buna maraton demek. Her neyse şey yapıyoruz, tamam mı? 3 adet oyunu ard arda oynayacağım ve cumartesi, pazar ve pazartesi ya da hepsini bugün atarım, bilmiyorum. 3 tane video gelecek kanala. Biri Baldi, biri Granny, biri de Hello Neighbor için. Şimdi ilk video Baldi daha basit olduğu için diğer ikisine göre Baldi'den başlıyorum. Şimdi uzun zamandır da video çekmediğim için bir tık heyecanlıyım. Tamam, hoş bulduk, hoş bulduk. Diyor hoş geldin diyor, benim okuluma hoş geldin diyor. Hoş bulduk, aleykümselam. 3 artı 9 12. 6 eksi 4 2. 1 artı 4 5. İşte böyle nana yersin. Ben Baldi'den kaçarken bile zorlanacağımı düşünüyorum. O yüzden inşallah bir şey olmaz. Allah razı. Yarım çeyreklik diye bir şey olmadığını daha yeni fark ediyorum. Tam çeyreklik aldık. Soda moda satın alırız. Baldi'nin suratına tükürmek de iyi işe yarıyor. 658.917. Ya ama nasıl değil ya? Ya nasıl değil ya? Tamam, şimdi Baldi geliyor. Canavar canavar Baldi geliyor. Altın topumuzu fırlat. Gel. Vallahi bastım, billahi bastım, vallahi bastım, billahi bastım. Müdürün sesi geliyor arkada. Uzun zamandır da video atmıyoruz ha. Video atmıyorum. Yağız da uzun zamandır atmıyor. Neyse, atarız bugün. Şimdi. Çorap var ileride. Bizim müdüre şikayet etmesin. Bizim müdüre şikayet ederse naneyi yiyebiliriz. Tamam, ilk üçüncü notebook şurada. Oyunları olabildiğince hızlı bitirmeye çalışacağım. Çok uzamasını... Bu arada ipçi kız geliyor. Makas alalım. 6 eksi 5 1. 4 eksi 1 3. 587 milyon 156 bin 324. Ya nasıl değil? Bana bunun nasıl olmadığını bir şekilde açıklar mısın Baldi? İten makine geliyor. <gasps> Öleceğim, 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 öleceğim. Müdür de geliyor ya. Müdür yardım et müdür. Müdür. Bully.
Ya Bully ya makasımı aldı. Tamam, şimdi kafeteryaya uğrayacağız. Oradan bir soda alırız. Baldi'nin suratına tükürür, sonra kaçarız. Soda makinesi nerede burada? Çabuk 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 çabuk. Baldi korkunç gelmeyebilir ama oynarken nereden çıkacak, yakalanacağız mı diye heyecan yaptırıyor. İpçi kız, beni yakalarsan kafana tükürürüm sodayı. Geçen Baldi oynadım, yeni bir şey öğrendim. Sodayı sadece Baldi'ye tükürmek zorunda değilmişiz. Başkalarına da tükürebiliyormuşuz. Ayakkabı var, almayacağım çünkü ne işe yaradığını bilmiyorum. 7 eksi 5 2, 4 eksi 2 2. Allah bilir, ne bileyim ben. Her soruyu yanlış bildiğinde daha da sinirleneceğim diyor. Sinirlen. Tamam abi. Kralsın abim. Tamam abim. Kralsın abim. Kolay olmayacağını biliyordum. Ama Baldi'den de bu kadar zorlanacağımı tahmin etmiyordum. Bu arada illa geçemeyebilirim. Yani 3 videodan birinde oyunu geçmedim diye lütfen sinirlenmeyin. Çünkü geçemeyebilirim. Hello Neighbor'ı net geçeceğim de. Geç onu da geçemeyebilirim. Act 2 bir tık zor. Neyse tamam şimdi. Baldi'den çeyrekliğimizi bak. Baldi nasıl geçilir rehber. İlk olarak çeyrekliği çökün. Sonra soruları bilin. Sonra bu soruya 5 deyin. Ben sürekli 5 diyorum. Daha elim öyle alışık oluyor. Şöyle önce 5'e tıklıyorum, sonra oka tıklıyorum. Tamam. Gel. Gel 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 baboş, gel baboş, gel baboş, gel baboş. Koş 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 koş. Nereden geleceğini bilmiyorum ama hızlı olmam gerektiğini biliyorum. Çünkü Baldi bana yetişirse beni öldürür. Ölmek istemiyorum. Oha, içeriden Assassin's Creed sesi geliyor. İçeriden Assassin's Creed, içeride 4 milyar 226 bininci savaş başladı. Pardon, dünya savaşı. Tamam, şimdi buradaki şeyi alın. Geçiş rehberi yapıyoruz ya. Şimdi buradaki notebook'u alın. Defteri. 2 eksi 5 eksi 3 8 artı 3 11 5. Her soruyu yanlış bildiğinde iyice sinirleneceğim diyor. Sen sinirlensen ne yazar? Sen Baldi'nin sinirlenmesinden korksaydık Baldi oynamazdık. Geliyor. Şu notebook'u alabilirim. Yetişirim ona. Şimdi. Gel gel gel. Yolla yolla yolla. İnşallah buna yetişemez. Ben buraya girdiğimde yetişirsen nane yiyeceğiz çünkü. Dünya büyük bir Hayal kırıklığı mı ne yazıyordu? Ne bileyim ben İngilizce mi konuşuyorum? Tövbe estağfurullah. Her kapı açmanı duyarım diyor. Tabletin ismi de ne düşünürsen düşün tableti. Daha doğrusu iPad'i. Hayır. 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 Yürü git. Yürü git. Nereden geleceksin? Tamam. Vallahi kazıkladım, billahi kazıkladım, vallahi kazıkladım, billahi kazıkladım. Koş, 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 koş. Oy, Baldi'ye fake attım. Baldi'ye fake attım, Baldi'ye fake attım. Bu iyi bir iş. Baldi'ye fake attım. Şimdi kafeteryaya mı girmeliyim yoksa başka bir yere mi? Kafeteryadan iyi eşya stoklanıyor. Bir kafeteryaya girek. Al şuradan Baldi sodasını. Çikolata mı alayım soda mı? Çikolata mı alayım soda mı? Soda alacağım çünkü şimdi tahmini yakalanacağım için şunu yapmam gerekiyordu. Allah rızası için yürü git itici makine. İtici makine. Lan yürü git. Benimle evlenir misin diyor. Hayır. 5. notebook'u da topluyoruz bu arada. İtici makine bizle niye evlenmeye çalışıyor Allah bilir. Ve 5. notebook'u topladık. Bir de her yanı. Ya aynı yerde iki kere niye öldürüyorsun beni? Kafayı mı yedin sen Baldi? Kel kafana tüküreyim. Kel kafana tüküreyim, darbuka çalayım ya. Kel kafanda darbuka çalayım. Aleykümselam. Adam o merhaba diyor, ben aleykümselam diyorum. Çünkü biz Müslümanız. Baldi acaba hangi dine inanıyor? Neyse umurumda değil. Ağzı zaten böyle açıp kapanan birinin ben dine inanacağını sanmıyorum. Bu ateisttir, satanisttir, Hristiyandır. Hatta bu bizim süpürge dolabında. Ay süpürge dolabı demiştim. Şu Baldi'de bir tane süpürge var ya. Şu ana kadar görmedik ama bir tane süpürge var. Onun dolap gibi odası var böyle küçük. O odada paspas olarak bile çalışıyor olabilir. O ağzın var ya, muza benzeyen kırmızı ağzın. O ağzını aç, para sokacağım. Senden Baldi soda alacağım. Baldi cidden oynarken izlemesi eğlenceli. Ama oynamaya gelince kafayı yiyebiliyorsunuz. Bir de Baldi'nin jumpscare'ları oluyor. Şimdi çorap bir yürü git lütfen. Sen beni müdüre şikayet ediyorsun.
Şimdi ipçi kız, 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 ipçi kız. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tavuk tap again and play mlay bir şeyler yazıyor. Umurumda değil. Daha oynayacak iki oyunumuz olduğu için daha işim çok benim. Siz bunu 3 parça halinde izleyeceksiniz ama ben bunları tek oturuşta bile çekebilirim belki. Abicim müdür inşallah yoktur. İyi, müdür daha yok. O müdür daha hiç yok. Baldi de yok. Ama ben kaçarım o zaman buradan. Şimdi dördüncü notumuzu bulduk. The world is big class disappointed bir şeyler yazıyor işte. Baldi buraya atasözü yazıyor sanki. Türklerden atasözü yazmayı çalmış Baldi. Baldi atasözü yazıyor. Her kapıyı açtığında duyarım diyor. Tamam, duysun. O duyarsa biz de onun cep... Müdür Baldi'den daha hızlı. Bu neden? Okul kuralları. Yo, attention, dikkat. Bana ne? Bir şeyler yazıyor işte. Anlayın ve dinleyin. Merhaba falan. İtici makine var. İtici makine gerçekten kendinden itici yani. Arada çok işime yarıyor. Baldi'den kaçmama yardım ediyor. Arada da beni Baldi'ye doğru itip kafayı yedirtiyor. Kafasına tüküreceğim. Bu zaten itici makinenin ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama Baldi çok uzakta olduğuna göre bu sefer bu notebook'u alabilirim diye düşünüyorum. Çorap yürü git oradan. Çorapın ne işe yaradığını bana söyleyin. Çünkü müdüre şikayet ediyor dediler. Müdürün umurunda değil. Şikayet ediyorsa niye etmedi? Allah bilir, etmesin. Ben sabahtan beri Allah bilir Allah bilir diyorum. Ama bir nevi de haklıyım. Hatta bir nevi değil, direkt haklıyım. Baldi koşarak geliyor bu arada. Çatır çutur geliyor. Çorap lütfen git. İpçi kız lütfen git, ipçi kız. Bak şimdi. 2 saniye bile sürmedi ipini kesmem. Baldi. Baldi. Müdür mü geliyor? Buli. Buli yürü git Buli. Gel gel.
Drinking drinks in the hall. 15 seconds. Detention.
Tamam hadi tamam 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 tamam. Lütfen bırak.
When will you learn?
Geliyor geliyor. Da geliyor, adam geliyor. Adam geliyor. 6 5 4 3 2 1 0 0. Koş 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 dibimde. Vallahi dibimde, billahi dibimde. Öleceğim. Ölmek de istemiyorum ya. Şikayet etme. Nerede? Yürü git. Lütfen. Ben bir tur atayım şuradan, bari soda alayım. Geliyor mu? Geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Hı. Hı. Yürü git. Bak ben bir şey yapmadım müdür. Ezan okunuyor. Tövbe tövbe. Ezan okunuyor, bizim uğraştığımız işe bak ya. Allah ya Bully, sana verecek bir şeyim yok. Dur, okul fakültesine gireceğim. Sarı kilit vereceğim buna. Ama geliyor ki, nasıl vereceğim? Azıcık koştum. Biz öldük her türlü. Her türlü öldük. Bully beni al Bully. İsime bak ya, zorba. Al. Anladım. Baldi bir tık bize kafayı yedirtecek gibi. Senin yüzünden kafayı sıyırdım. Tamam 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 tamam. Ne yazıyor burada? Bir dakika. Ne yazıyor? Matematik eşittir daha fazla matematik eşittir matematik üzeri matematik üzeri matematik üzeri matematik üzeri matematik. Bu ne abicim, yeni formül mü buldunuz? Yeni icat mı keşfediyorsunuz? Einstein gelse görse bu ne lan? Yeni formül keşfetmişler der. Ki der. Gerçi Einstein umrunda mı? You can think pet. Sen ne düşünürsen tableti. Ben düşünüyorum ki bir çiğ köfte, yanına da şöyle ayran ya da lahmacun ayran iyi olur. Şöyle. Canım çekti. Tamam. Şimdi. -5. Einstein cidden uyansa yani buna şey der. Ne oluyor lan burada der. Tahtaya öyle bir şey yazmışlar. Sorry was to fazla ders konusunda fazla tembel öğrenciler olmayın falan bir şeyler diyor.
Şimdi şurada şeyin var. Bak. Bunu aldım. Bu ses çıkarmamasını sağlıyor. Nerede bu Baldi kafalı? Baldi, neredesin küçük kız? Seni bulamıyorum. Neredesin? Al orada, orada. İpçi kız, kafana yumruğu geçirmemi istemiyorsan buradan ikile. Şu soldaki sınıfa gireceğim. Ya müdür bir şey de ya. Gelmiş koridorun ortasında ip atlatıyor. Biz atlasak döversin ama. Direkt döver ha. Cezaya göndermek yok. Direkt tekme tokat dalışır. Şimdi bundan sonra Granny mi oynasam Hello Neighbor'u şu an onu düşünüyorum. Selamünaleyküm Baldi. Burası neresi? Kafana Let's play, let's play, ne let's play'miş arkadaş. Bu ne? Lady ha. Okul kuralları. No running, no entering school, no blink, no drinking, no speaking, detention, no fourth wall break. Tamam. Hepsini yaptım ki. <laughs> Yürüyüp gider misin? Yoksa kafana kapı yağlayıcı mı dökeyim? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şöyle al. Lan aldım. Aha, müdür anahtarı. Nerede?
No entering school faculty only rooms in the halls. 15 seconds.
Bende bak müdür anahtarı var. Kaçacağım şimdi cezadan.
Your parents will hear about this one.
Ha, cezadan kaçtım.
No escaping detention in the hall. 30 seconds. Detention for you.
Abi.
Your parents.
<laughs> Abi cezadan kaçmak yasak demediler. Zorba. Her okulda olması gereken bir okuma yazma da okutmuyorsun. Öğretmenler hep diyor bol bol kitap okuyun. Ben de duvardaki yazıları okuyorum. Yasak mı? Sen ne biçim öğretmensin ya? Kolunu da Among Us gibi sallıyorsun. Among Us. Bir. Şibidi tap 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 tap. Tata yes. Tap tap. Tap yes tap yes. Şimdi bir dahaki videoda ben Yağız'a söylerim aslında. Granny videosu için gelebilir. Ya da Hello Neighbor'ım bilmiyorum. İlk Hello Neighbor'u mu çeksem acaba ikinci video olarak yoksa Granny mi?
Düşünem. Granny daha zor olduğunu varsayarsak Hello Neighbor'ı çekmek daha mantıklı. 8 artı 7 15. 4 artı 4 8. Allah bilir. Ne bakıyorsun? Muz gibi ağzın var. Aynı şakayı iki kere yapmayacağım. Çünkü ilk seferinde de komik değildi. İkinci seferinde hiç komik değil. Ne bakıyorsun? Allah rızası için yürü git. Ya sen benden nasıl daha hızlısın ya? Tam gel yakala. İpçi kız, sana bir şey diyeyim mi? Saçların karalamadan çizilmiş. Saçma sapan bir şey. Animasyonun da 3 pikselden oluşuyor. Selamünaleyküm. Aa lan az önce oynadık, daha ne istiyorsun? Daha az önce oynadık, kafayı mı yedin? Baldi. Buraya girebiliyor muyuz? If I see anyone breaking the school laws, I'll make sure justice is served, it tastes good and yummy. Peki şu koca ağzına senin böyle hiç para soktular mı? Çünkü ben böyle para sokacağım. Böyle sonra Baldi soda alacağım. Bileceğim, aynı şakayı Baldi versiyonunu yapmıştım. Baldi'ye sokunca Baldi soda geliyorsa ağzına böyle parayı koyunca, Baldi soda geliyorsa müdürün ağzına koyunca acaba şey mi geliyor? Müdür soda. Müdür soda diye bir şey olduğunu bilmiyorum. Şimdi bu son deneme. Bunu beceremezsem Hello Neighbor'a geçeceğim.
Great job. You're doing fantastic.
Wow, you ate that. Wow. Burada mutlu.
You did great. Come here and get your prize.
Bak şimdi.
A shiny
Abi ben okuldan kaçıyorum. Gidemiyorum.
You need to collect two notebooks.
Oyunu bozdum. Tamam kes.
These doors.
Oha kes dedim, herkes kesildi. Ben de çok havalıyım. 9. Hadi hepsini rastgele sallayacağım. 666 3 6 3 6 kafana tüküreyim. Hadi bakalım son deneme. Çiğ. Hadi Baldi belgeseli çekiyoruz. Dın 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 dot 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 biri Bududu. Düt düt. Bididi. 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 Bak müdür, ben koşmuyorum. Bir tarafa çorap gelmiş, bir tarafa müdür Baldi. Aa, Baldi bir yok oluyor bir geliyor. Aa. Tam. Bu arada ben Baldi belgeseli çekeceğim deyip oyunu oynamayı unuttum. Şuraya gireceğim. Notebook lazım. Oyunu bitirmek istiyorsak notebook lazım. 8 eksi 2 6 0 653.241. Ya nasıl değil ya? Bunun gizemli bir şifresi olduğuna eminim. Birden 999.999'a kadar bütün sayıları deneyebilirim. Ama üşeniyorum.